Başladı. Merhaba, benim ismim Berke Deniz Çetin. Ee, yaklaşık altı ay önce Türkiye'ye döndüm. Ee, bir sağlık problemimden dolayı e, ülkeme dönmek zorunda kaldım. Ee, ankilozan spondilit teşhisi tanısı konuldu bana. İltihaplı eklem romatizması ismi, ileri, ileri safhada. Ee, bununla ilgili hastanede bana önerilen tedaviyi e, yan etkisi kanser yaptığı için istemedim. E, bir aile e, dostu vasıtasıyla One More firmasıyla tanıştım. E, Painisent G L O ürününü yaklaşık üç ay boyunca kullandım. Ve e, bana bu kronik hastalık, yani ömür boyu taşıyacağım o hastalığın e, geçmeyeceğini, bununla yaşamam gerektiğini söylemişlerdi. Ama ben üç ay sonra e, öğrendiğim üzere bu hastalığın artık bende mevcut olmadığını gördüm. E, test sonuçlarım sonra, hastanedeki test sonuçlarımdan sonra. Ve doktorum e, bundan sonraki e, randevularını iptal etti. E, aylık randevuları iptal etti ve bana Nisan'da bir randevu verdi. Bunun nasıl mümkün olduğunu e, ona anlatmamı istedi. Bununla ilgili doktorumla görüşeceğim. Böyle bir sonuç aldım One More firmasından.
Diye.
E, bir diğer sonucum da e, yaklaşık yüz altı kiloydum buraya geldiğim zaman. Çok kiloluydum. Yağ oranım yüzde otuz üç üstündeydi. E, yaklaşık e, yirmi yedi kilo verdim iki ayda, iki iki buçuk ay gibi sürede. Bu çok ekstrem bir sonuç tabii ki de. Bunu iyi bir diyet, sıkı bir diyetle yaptım. Yani sadece bandı takıp, e, o istediğimi yiyebilirim gibi bir şey yok maalesef. Kalori açığı, yani diyet oluşturmalıyız bununla ilgili. Bu sadece bir supplement, takviye ve bu takviyeyi kullanarak yaklaşık yirmi yedi kilo verdim. E, bu normalde, e, insanların tiroid fonksiyonlarını bozabilecek seviyede bir değişiklik ama Slim Style'ın içerisinde bir yeşil çay türü var. Camellia sinensis ismi, ismi ve bu, e, yeşil çayın özelliği, e, tiroid fonksiyonlarını düzenlemesi ve bu sayede, e, karaciğer enzimlerini stabil tutarak, onları koruyarak sağlıklı bir şekilde kilo verdim. E, bir diğer, e, aldığım sonuç, e, bende ayrıca tip iki diyabet tanısı konuldu. Genetik, kronik, e, o da genetik olarak tip iki diyabet, yani insülin hormonu salgılamasını vücudum biraz sekteye uğramıştı. E, bununla ilgili de bir sonuç aldım. E, pankreasın insülin hormonunu sürekli üretmesini sağlıyor Painisent G L O ürünü yapıştırdıktan sonra. Gerçekten çok güzel. Sadece, e, bu hormonla değil, vücudun hormonal dengesini düzenliyor. Bu sayede şeker hastalığımı yenebildim. O yüzden One More'a ve One More ailesine çok teşekkür ederim.